Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sketchbook adlı bir uygulamayı deneyeceğiz. Benim yeni bir kanalım var. Bunu size söylemiştim. Orada daha fazla tanıtım videosu ve daha fazla uzun video atacağım. Oraya da gelebilirsiniz ama oraya ara sıra atacağım. Yani çok fazla atmayacağım. Yavaş yavaş, çok yavaş atacağım. Şimdi babamın telefonunu almıştım. Ha, hastayım, kusuruma bakmayın. Şöyle gözüküyor mu? Heh, şu bak en alttaki o. Giriyorum. İçinde ben biraz denedim. Gördüm ilk başta. Öyle gördüm. Bir yükleyeyim acaba nasıl bir şey dedim. Bayağı bir iyiymiş. Mesela ne diyeyim, şöyle neden bu kadar parlıyor ya? Bir saniye. Mesela neyse ya. Ya şimdi bir sürü renk var. Ha, şimdi iyi gözüküyor. Bir sürü renk var. Şöyle göstereyim size. Ben yeşile şey yaptım. Şimdi bir resim çizeceğim mesela. Ne çizebilirim? Tamam, siyah aldım. Renk çizeyim. Bir saniye. Yani şimdi çok da uğraşmayacağım yani. Bir tane çizeceğim, bırakacağım. Yani ben de şu ana kadar söyleyeyim. Lütfen kanalıma abone olur musunuz? Yani o kadar uğraşıp emek veriyorum. Abone olduysan teşekkürler. Yani şimdi söyleyeyim tekrardan. Uğraşmadım yani, sonra demeyin bunun resim yeteneği falan yok diye.
Uğraşmadım. Gözüküyor mu? Ha. Şöyle bir şey çıktı. Uğraşmadım. Şimdi eskiden önceden çizdiklerimi göstereyim size. Nerede? Ama nerede? İlk çizdiğim resim şu. Gözüküyor mu? Tam bilmiyorum da. Heh. Sonra şu. Dur bir saniye. Çilek yiyordum. Dedim ya, çilek tam yerken aklıma geldi. Ben Rick'le çileği birleştirirsem acaba nasıl bir şeye benzer dedi. Dedim kendi kendime. Yine şöyle bir şey çıktı. Ben, yani 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Yorumlara yazarsınız. Öyle işte. Yani bir sürü ayrıntısı var. Şimdi ben bunların hepsini söylersem 4 dakika olmuş, 4,5 dakika olmuş. Yani şimdi bunların hepsini anlatırsam vakit yetmez. O yüzden ben yine de bir tane şey çizeceğim ya. Hemen bir şey çizeceğim. Evet. Bunu sadece yetenekliler yapabilir. Evet, ciddiyim. Bunu sadece yetenekliler yapabilir. Dalga geçiyorum tabii ki de. Neyse. Öyle. İlk başlamadan önce böyle oluyor ekranı. Bir şeyler basıyorsun işte, bir şeyler yapıyorsun. Burada da buraya gelelim. Burada renk tonluyorsun. Şöyle. Şurayı görüyor musunuz? Gösterebiliyor muyum? Heh, şurada bak. Renk değiştirip duruyor. Böyle mesela şu renk. Rastgele bir renk yaptım. Şöyle.
İşte böyle. Yani bence indirin. Ücretsiz. Yani App Store'dan yüklemek isteyenler olursa mesela öyle yapmak isterseniz bunun Pro şeyi var. Sketchbook Pro diye bir şey. Bu 19 TL mi 19 dolar mı tam bilmiyorum. Çok da araştırmadım. O fiyata alıp daha iyi şeyler yapabiliyor musunuz? Hani mesela şey telefon şeyleri var ya. Telefon şöyle şöyle yaparsınız ya. Ondan var işte. Onu kullanıyorsun. O bayağı iyi oluyor. Ama işte bizde ondan olmadığı için maalesef elle yapıyoruz yani. Elle de olduğu için sevindim. Ben artık bunu kullanacağım. Sadece tanıtım videosuydu. Sponsor falan değil, reklam da değil. Sadece tanıtmak istedim. Öyle yani. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.